Ed Gein, Edward Theodore Gein, yirminci yüzyılın en ürkütücü suçlularından biri olarak kabul edilir ve popüler kültürde pek çok korku karakterine ilham olmuştur. İşte onun hakkında çarpıcı ve dikkat çekici bilgiler. Aşırı baskıcı ve dini takıntılı bir anne tarafından yetiştirildi. Annesi Augusta, kadınları günahkar olarak görüyordu. Ed'e çocukluğundan itibaren dış dünyadan uzak durmasını öğretti. Bu durum Ed'in psikolojisini derinden bozdu. Mezarlıklardan ceset çıkardı. Ed Gein çoğu zaman insanları öldürmedi. Bunun yerine mezarlıkları kazıp cesetleri çıkardı. Çoğu eylemi ölü bedenlere yönelik takıntısıyla ilgiliydi. İnsan derisinden eşyalar yaptı evinde yapılan aramalarda. İnsan derisinden abajur, kemer, maske, sandalye döşemesi, göğüs derisinden yapılmış yelek gibi eşyalar bulundu. Bu eşyalar gerçek ve belgelenmişti. Evi bir kabus gibi çıktı, polis içeri girdiğinde kesik kafa, organ dolu kavanozlar, insan kemikleriyle yapılmış dekorlar buldu. Ev tam anlamıyla bir korku filmi sahnesiydi. İnsandan kostüm yapmaya çalışıyordu Ed. Annesine dönüşmek istiyordu. Ölümünden sonra onu taklit edebilmek için kadın bedenlerinden kendine bir vücut kostümü dikmeye çalıştı. Resmen yalnızca iki cinayet işledi. Tüm korkunç eylemlerine rağmen resmi olarak sadece iki cinayetten suçlu bulundu. Bernice Worden ve Mary Hogan. Diğerleri mezar soygunuydu. Pek çok ünlü korku karakterine ilham oldu. Ed Gein ilham kaynağı oldu. Psycho, Norman Bates, The Texas Chainsaw Massacre, Leatherface, The Silence of the Lambs, Buffalo Bill. Hapishaneye değil akıl hastanesine gönderildi. Akıl sağlığı yerinde değil denilerek ömür boyu akıl hastanesine yatırıldı. bin dokuz yüz seksen dörtte burada öldü. Kendi grubu içinde nazik olarak bilinirdi. Komşuları onu garip ama zararsız ve kibar biri olarak tanımlıyordu. Bu da olaylar ortaya çıkınca şoku daha da büyüttü. Mezar taşı çalındı, öldükten sonra mezarı bile rahat bırakılmadı. Mezar taşı iki bin yılında çalındı, daha sonra bulundu ama tekrar çalınmasın diye kaldırıldı.